Merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi çok kolay, hem ajurlu hem burgulu, çok güzel gösterişli bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde orta kalınlıkta bir bebe ipi var. Bugünkü anlatacağım modelden gelin yeleği, anne yeleği, bebek örgüleri, yakadan başlamalı bebek yelekleri, bebek hırkalarında her örgüde kullanabileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Modelim hem burgulu hem ajurlu, örmesi de çok keyifli bir model. Şimdi dilerseniz modelimi anlatmaya geçelim mi? Evet canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bu modelimi anlatabilmek için. Bu modelimi anlatabilmek için de şöyle 3,5 numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre ona göre de şiş kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısından bahsedeyim. Hırka, yelek, süveterine başlarsak. Bir model 9 ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar 9 artı 9 artı 9 9 9 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ekliyoruz. Yani 9, 9, 9, 9 ve sonuna 5 ilmek ekliyoruz. Ben artı sonuna 2 kenar ilmeği ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer siz yelek ya da hırka başlayacaksanız 9 9 ilmek atıp sonuna da 5 ilmek ekleyip modeli kurabilirsiniz. Şimdi modelimiz 6 sıradan oluşan bir model. Modelime ben öncelikle zemin hazırlığı olarak bir sıra ters örgü öreceğim ve modelimizi ön yüzde kuracağız. Kenar ilmeğini de bir kereye mahsus ters örüyorum. Örmüş olduğum bu ters örgümü de bir kereye mahsus yapıyorum arkadaşlar. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Şöyle sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örgümü örüyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle tüm ilmeklerimi ters örgü örerek devam ediyorum. Hem gösterişli hem de kabartmalı güzel bir modelden bahsedeceğim. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Bir kereye mahsus bu şekilde zemin hazırlığı olarak ters örgümü ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım.
Modelimizin ön yüzünde birinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra 2 ilmeği ters örgü olarak kesiyorum ve bir kez doluyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Burası bir model. Şimdi modelimi aynı şekilde tekrarlıyorum. Modelimi tekrarlıyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Son kez ara modelimi tekrarlıyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. 2 ilmeğimi ters kestim. Bir kez şişime doladım. Bir kez şişime doladıktan sonra kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimizin ön yüzünden birinci sırasını bu şekilde kurduk. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Modelimin arka yüzünde ikinci sırada hiçbir işlem yok. İkinci sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Modelin arka yüzünde 1, 2, 3, 4 ters ördüm. Arka yüzde hep bu şekilde 5 düz 4 ters öreceğiz arkadaşlar. Tekrar 5 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Tekrar 4 ters örüyorum. Son kez 5 düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizi arka yüzden bu şekilde 5 düz 4 ters olarak ördük. Kaçıncı sırada olursak olalım arka yüz hep bu şekilde ilerleyecek. Modelimin ön yüzündeyim ve 3. sıradayım. Modelimin ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ters ördüm. 2 ters ördükten sonra 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. Bir ters ördüm. Bir alt sırada ajur olan. Şimdi sırasına gelen ilmeğimiz bakın 4 düz arkadaşlar, kendini belli ediyor. Bu 4 düz ilmeğimi şu arkadaki 2 ilmekle öndeki ilmeği yer değiştireceğim. Yani burgu işlemi yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi öndeki 2 ilmeği arkaya, arkadaki 2 ilmeği öne taktım.
Bu 4 ilmeği bu şekilde burduktan sonra aynı şekilde gene 4 ilmeğimi düz örgümü öreceğim. Bakın düz örgü örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve 3. sıradayım. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayacağım. 1 2 ters ördüm. 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. Bir ters ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde ise gene aynı şekilde 4 ilmeğimi, bu 4 düz ilmeğimi vuracağım. Yani öncelikle arkadaki 2 düz ilmeğimi alıyorum. Öndeki 2 ilmeğimi arkaya alıyorum. Ve bu 4 ilmeğimi gene aynı şekilde 1 2 3 4 düz ördüm. Tekrar ara modelim olan 2 tersimi örüyorum. 2 ilmeğimi ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin 3. sırasını ön yüzden bu şekilde tekrarladık. Modelimin arka yüzündeyim ve 4. sıradayım. Modelimizin arka yüzünde 4. sırada ilmeklerimi gene aynı şekilde 5 düz, 1 2 3 4 5 düz ördüm. 4 ters örüyorum 4. sırada. Sıra sonuna kadar modelimizin arka yüzünde 5 düz 4 ters olarak ilerliyorum. 4. sıramızı da arka yüzden bu şekilde tamamlıyoruz. 4. sıramız. Modelimin ön yüzündeyim ve 5. sıradayım. Modelimin ön yüzünde 5. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. 5. sırada bir ters ördüm. 2 ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Burada şimdi 1 2 ters var. 4 düzümü gene aynı şekilde düz örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzünden 5. sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bir ters ördüm. 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. 1 2 ters ördüm. Tekrar 4 düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimiz 4 düz.
Şöyle göstereyim. Aynı şekilde ara modelimi son kez yapıyorum. Bir ters ördüm. 2 ilmeğimi ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. 1 2 ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizi 5. sıramızı ön yüzden bu şekilde kurduk. Modelimizin 6. ve son sıradayım. Burada ilmeklerimi gene aynı şekilde 5 düz 4 ters olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 4 5 düz ördüm. 4 ters örüyorum. Tekrar 5 düz örüyorum. Burada ekrana bakmadan sadece benim sesimi dinleyerek de bu modeli kurabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir model. Örmesi de çok keyifli bir model. 6. sıramızı da bu şekilde 5 düz 4 ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Modelimiz hep bu. 6 sıra birbirini tekrar edecek. Videoyu başa sararak modelimi birinci sıradan itibaren tekrar izleyerek bu 6 sıra modeli tekrar kurabilirsiniz. Ben şöyle birinci sırayı kısa bir şekilde göstereceğim. Modelimizin birinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızın tekrarı. 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez doladım. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Şimdi tekrarlıyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Son kez 3 ters örüyorum. 2 ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir kez doladım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha kurduk arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasını tekrarladık. Bu birinci sıranın üstüne ikinci sıra, üçüncü sıra diye model hep birbirini tekrar edecek. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi güzel, hem burgulu hem ajurlu güzel bir model oldu. Modelimin güzelliğine bakar mısınız?
Şöyle modelim hem gösterişli hem de örmesi gerçekten çok keyifli ve kolay bir model oldu. Ve dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model oldu. Modelimin şöyle bir de arka yüzünü göstermek istiyorum. Arka yüzü de bir ayrı model. Dilerseniz iki tarafında kullanabileceğiniz çift taraflı modelde diyebilirim. Canım takipçilerim, gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Tabi modelin düz yüzü daha güzel. Dilerseniz gelin yeleklerinde, dilerseniz anne yeleklerinde, hırkalarda, süveterlerde, yakadan başlamalı bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Her açıdan çok güzel olan bu güzel örgü modelimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.